L G S Tayfa mini özet kampımızın dokuzuncu gün videosuyla sizlerle beraberim. Hocam bugün ne işleyeceğiz? Bugün Kuvayı Milliye ve cemiyetler konusunu beraber özetleyeceğiz. Ardından da konuyla alakalı sorularımızı çözeceğiz ve bugünkü çalışmamızı da bitireceğiz. Eğer hazırsanız hadi gelin çalışmamıza başlayalım. O halde ilk konumuz olan Kuvayı Milliye ile çalışmamıza başlayalım. Arkadaşlar Kuvayi Milliye'yi gördüğümüz zaman aklımıza halkın oluşturmuş olduğu e, düzensiz direniş birliklerine biz ne diyoruz? Kuvayı Milliye Birlikleri adını veriyoruz. Peki hocam bu birlikler neden kuruldu? Bir kere Osmanlı hükümeti, yani İstanbul hükümeti işgaller karşısında teslimiyetçi bir politika uygulamıştı. Pasif kalmıştı. Mücadele edememişti. O yüzden biz mücadeleyi başlatalım dedik. E aynı zamanda düzenli ordularımız dağıtılmış, ülke savunma araçlarına el konulmuş ve azınlıklar e, olumsuz faaliyetler içerisine girmiş. Yani ülke elden gidiyor ama hükümet herhangi bir müdahalede bulunmuyor. O yüzden ne yapalım? Halk olarak biz birleşelim, birlikte mücadelemizi başlatalım diyoruz ve Kuvayı Milliye Birliklerini kuruyoruz. E bakıyoruz Anadolu topraklarının işgale uğraması, özellikle yedi ve yirmi dördüncü maddeler ile birlikte Anadolu topraklarının büyük bir kısmı işgale uğradı. Demek ki yaşanan tüm bu gelişmeler halkın direniş birlikleri oluşturmasını kaçınılmaz hale getirdi ve böylelikle Kuvayı Milliye kuruldu. Şimdi Kuvayi Milliye'nin genel özelliklerine bakacak olursak, evet, halk tarafından kurulmuş e, birliklerdir. Düzensiz birlikler olduğunu gördük biz. Silahlı birlikler olduğunu görüyoruz. Mücadele azminin yüksek olduğunu, bağımsızlık ruhunun son derece fazla olduğunu biz zaten görebiliyoruz. Bakın bunlar gönüllü. Öyle zorunlu olarak katılmıyorsun. Kendin isteyerek, gönüllü olarak e, silahlanıyorsun ve mücadelenin içerisinde yer alıyorsun. Bölgeseldir. Yani herkes kendi bölgesini savunuyor. Dolayısıyla ulusal bir mücadele burada verilemiyor. Baktığımız zaman milli bilincin uyandırılmasında büyük rol oynamıştır. Aynı zamanda bunlar silahlı direniş birlikleridir. Ellerine silahları alıyorlar ve düşmanla kanının son damlasına kadar mücadeleyi burada sergilemiştir. E, düzenli ordu kurulana kadar da zaman kazandırdığını görebiliyoruz. E, isyanların bastırılmasında rol oynamıştır. Ancak e, düzensiz oldukları için, disiplinsiz oldukları için, eksi yanları olduğu için daha sonra düzenli ordunun kurulmasını E, gerek oluşacak ve böylelikle düzenli ordu kurulup Kuvayı Milliye Birlikleri kaldırılacak. Demek ki Kuvayı Milliye Birlikleri zorunluluktan ötürü kurulmuştur. Bağımsızlıktan ötürü, bağımsızlığa son derece önem verdiğimiz için kurulmuştur. Eksik yanları vardır ama düşmanla mücadele etmek için de elinden geleni yapmıştır. Ama yeterli olmuş mu? Tabii ki de yeterli olmayacak ki düzenli ordular kurulacak. Şimdi gelelim cemiyetler konusuna. Şimdi cemiyetler konusuna baktığımızda bizim cemiyetlerimiz, yararlı cemiyetlerimiz var, zararlı cemiyetler var. Türklerin kurduğu zararlı cemiyetler var. Şimdi bunları birer kelimeyle geçelim. Şimdi yararlı cemiyetlere baktığımızda biz bunlara milli cemiyetler diyoruz. Ee, Faydalı cemiyetler adını veriyoruz. Bunlar ülke topraklarını düşmanlara karşı, azınlıklara karşı savunmak amacıyla kurulmuş cemiyetlerdir. Mesela Kilikyalılar Adana ve çevresini korumak amacıyla kurulmuş. Milli Kongre'ye bakıyorsun, basın yayın yoluyla yaptığı yayınlarla milli mücadeleye destek oluyor. E, Trabzon Cemiyeti'ne bakıyorsun, o da e, Doğu Karadeniz bölgesini Pontus Rumlara karşı korumak için. E, Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ne bakıyorsun, o da Doğu Anadolu topraklarını Ermenilere karşı korumak için var. İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti, bu da İzmir'i e, Yunan cemiyetlerine karşı koruyor. E, Trakya Paşaeli'ye baktığımız zaman e, Yunanlara karşı, Rum, Rumlara karşı bu bölgeyi savunan bir cemiyetti. E, Anadolu Kadınları Cemiyeti'ne baktığımızda ise Sivas Valisi'nin karısı tarafından kurulmuş bir cemiyet olduğunu görüyoruz. Kadınların da milli mücadeledeki katkılarını bu cemiyette söyleyebiliriz. Şimdi zararlı cemiyetlere baktığımız zaman bakın azınlıkların kurduğu cemiyetlere bakalım. Mesela Mavri Mira, Etniki Eterya, Pontus Rum Cemiyeti. Bakın bu üç cemiyette Rumlar tarafından kurulmuştur. Pontusçu Rumlar Doğu Karadeniz'de tekrardan Pontus Rum Devleti kurulmasını isterken işte Mavri Mira'ymış, Etniki Eterya'ymış, bunlar da e, Büyük Yunanistan hayali içerisindeler. Bizans İmparatorluğu'nu tekrardan canlandırmak için bir mücadele başlatıyorlar. Bir de burada Hınçak ve Taşnak Cemiyeti var. Bu da Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurulması için silahlı direniş örgütleri kurmuşlardır. Bir de aynı zamanda Türklerin kurmuş olduğu zararlı cemiyetler var. Bunlar da ağırlıklı olarak manda ve himaye fikrini savunuyor. Mesela Wilson prensipleri var. A B D mandasını savunuyor. İşte İngiliz muhipleri var. İngiliz mandasını savunuyorlar. E, Kürt Teali var. Doğu Anadolu'da ikinci bir Kürt hükümetinin oluşturulmasını hedefliyor. E, Hürriyet ve İtilaf var. E, bu da e, zararlı cemiyet. İslam Teali'ne baktığımızda bu da zararlı bir cemiyet. E, halifenin etrafında toplanalım ve onun dediğini yapalım diyordu. Saltanatı savunuyordu. Dolayısıyla zararlı bir cemiyet olduklarını söyleyebiliriz. O zaman Kuvayı Milliye ve cemiyetler bu şekildeydi. Şimdi de konumuzla alakalı örnek sorularımızı çözelim. Geldik sorularımıza. Öncelikle birinci soruyla başlayalım. Birinci soruda diyor ki, buna göre Türk halkı kendisini korumak için aşağıdaki çarelerden hangisine başvurmuştur diyor. Şimdi baktığımız zaman Mondros sonrasında işgallerin başladığını söylüyor. Ordularımızın terhis edildiğini söylüyor. Bunun için diyor mücadele edebilecek elimizde bir güç kalmadığı için halk ne yapmıştır diyor. Halk tabii ki de silahlanarak bir araya gelip mücadeleyi başlatmıştır. Yani Kuvayı Milliye birliklerini kuraraktan kendi bağımsızlığını kendisi sağlamaya çalışmıştır. O halde birinci sorumuzun cevabı A seçeneği olacak.
Gelelim ikinci soruya. Buna göre Kuvayı Milliye ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Şimdi sorulara baktığımızda diyor ki Kuvayı Milliye işgaller karşısında oluşturduğu silahlı direniş birliklerdir diyor. Bu birlikler özellikle düzenli ordunun olmadığı dönemde halkın vatanını koruma isteğini göstermiştir diyor. Yani bağımsızlık ruhumuzu göstermiş. Ancak düzensiz bir yapıya sahip olmaları nedeniyle diyor daha sonra yerini düzenli orduya bırakmıştır. Evet, iyi niyette kurulmuş ama eksik yanları olduğu için düzenli ordu kurulması gerekmiştir. Buna göre hangisi söylenemez diyor. Şimdi halkın oluşturduğu birlikler mi? Evet, halkın oluşturduğu düzensiz birliklerdi. Vatanın savunmasını üstlenmişlerdir ama yeterli olmamışlardır. İstanbul hükümeti tarafından kurulmuştur. İşte yanlış olan bu. İstanbul hükümeti kurmadı. Halkımız kendi bağımsız isteğiyle kendi kendini kurdu. Düzenli ordu kurulana kadar katkı sağlamıştır. Doğru. O halde doğru cevabımız C seçeneği olacak. Gelelim üçüncü soruya. Kuvayı Milliye Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasından sonra ortaya çıkmıştır diyor. Özellikle bu işgallere karşı tepki niteliğindedir. Aşağıdakilerden hangisi Kuvayi Milliye'nin ortaya çıkış sebepleri arasında yer almaz diyor. Şimdi şıklara bakalım. A şıkkında demiş ki Anadolu'nun İtilaf Devletleri tarafından işgal edilmesi. Özellikle yedi ve yirmi dördüncü maddeden sonra Kuvayi Milliye'nin kurulması, cemiyetlerin kurulması gerekiyordu. Osmanlı ordusu terhis edildiği için, elimizde birlik olmadığı için halk direnişe geçiyor. Bu da doğru. İşgallerin kalıcı olacağının anlaşılması. E, baktılar ki adamlar işgal ediyor, kalıcı kalacaklar. O zaman mücadele başlatalım diyoruz. Ama diyor ki Mustafa Kemal'in İstanbul hükümetiyle görüşmesi. Bakın Kuvayi Milliye'nin kurulmasında İstanbul hükümetinin herhangi bir etkisi yok. O yüzden aradığımız cevap D seçeneği olacak. Gelelim dördüncü soruya. Diyor ki bu durum Türk halkının aşağıdakilerden hangisine önem verdiğinin bir göstergesidir diyor. Parçada demiş ki Türk halkı İtilaf Devletleri'nin Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Anadolu'nun işgale başlaması üzerine topraklarını korumak için silahlanarak Kuvayı Milliye denilen silahlı direniş birlikleri kurmuşlardır diyor. Niçin direniş kurmuşuz? Çünkü bağımsızlığımıza çok fazla önem veriyoruz. O zaman şıklardan bağımsızlığı işaretleyebiliriz. Demek ki Kuvayi Milliye'nin ya da cemiyetlerin kurulması bağımsızlık anlayışının bir sonucudur. Gelelim beşinci soruya. Kuvayı Milliye birliklerini terhis edilen Osmanlı ordusunun subay kadroları yönetiyordu. Büyük çoğunluğunu sivil halkın oluşturduğu bu birliklerin ihtiyaçları halk tarafından karşılanıyordu diyor. Şimdi buna göre hangilerine ulaşılabilir diyor. Osmanlı Devleti'ne bağlı birliklerdir diyor. Hayır, bu halk tarafından kurulmuş birliklerdir. O yüzden bir olanları ne yapalım? Eleyelim. İki de diyor ki emir komuta zincirine bağlı değillerdir diyor. Yani düzensizlerdir. Evet, Kuvayı Milliye birlikleri düzensiz birliklerdi. O yüzden ikiye ulaşabiliriz. Üçte diyor ki milli egemenlik için mücadele etmiştir. Yanlış arkadaşlar. Milli egemenlik değil, milli bağımsızlık için mücadele etmişlerdir. O yüzden cevabımız yalnızca iki, B seçeneği doğru cevabımız olacak.
Gelelim altıncı soruya. Diyor ki halkın bu tavrı özelliklerinden hangilerine sahip olduğunu gösterir diyor. Bakın yapılan işgallere karşı Osmanlı devlet adamlarının özellikle Damat Ferit Paşa hükümetinin seyirci kalması, e, halkı sükunete teslim olmaya çağırması ne yapmış? E, halkın Kuvayi Milliye Birliklerini kuraraktan ülke topraklarını direniş göstererek savunmasına sebep olmuştur. Buna göre hangileri söylenebilir? Şimdi halkımız direniş birlikleri kurduğuna göre mücadeleci. E, düşmana karşı savaşıyor niçin? E, bağımsızlığına düşkün. Ama işte diyor ki teslimiyetçi. Teslimiyetçi ne demek? Mücadele etmeyen, teslim olandır. Biz teslim olmuyoruz. Kanımızın son damlasına kadar kendimizi savunuyoruz. O halde üç ediyoruz. bir ve iki B seçeneği doğru cevabımız olacak. Hemen geçelim yedinci sorumuza. yedide ne demiş? Bu birlikler için aşağıdakilerden hangisinin söylenmesi doğru olur diyor. Bakın yine Kuvayı Milliye birliklerini vermiş bize. İşgalci güçlere büyük zararlar vermiştir. Düşmanın ilerlemesini yavaşlatmıştır. Düzenli ordu kurulana kadar Yunan ordularının Anadolu'da rahatça ilerlemesini engellemiştir. Yani düzenli ordu kurulana kadar bize zaman kazandırmış, direniş gösteren birliklermiş. Hangisi doğru olur diyor. A şıkkında diyor ki düzenli ordunun kurulması için zaman kazandırmıştır diyor. İşte aradığımız cevap bu. Bakın özellikle burada zaten düzenli ordu kurulana kadar zaman kazandırmıştır diyor. O halde doğru cevabımız zaten A şıkkında ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Gelelim sekize. Bu bilgide Kuvayi Milliye Birliklerinin aşağıdaki özelliklerinden hangisi belirtilmiştir diyor. Bakın Kuvayi Milliye Birliği kendi bölgesinde işgalci devlet ile mücadele ederek kendi bölgesini korumuştur. Herkes kendi bölgesini koruduğuna göre bu birlikler bölgesel birliklerdir. Gelelim dokuza. Buna göre Kuvayı Milliye Birlikleri için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Kuvayı Milliye Birlikleri aralarında iletişim olmayan birliklerdi. Her birlik kendi bölgesi için mücadele ederdi. Herhangi bir komuta, e, komutana bağlı olmadıkları için kendi aralarında lider seçerler, ona göre hareket ederlerdi. Yani düzensiz, disiplinden uzak e, bölgesel direniş örgütleriymiş. O zaman hangisi söylenebilir diyor. Ulusal kurtuluşu hedeflemiştir. Ulusal değil, bölgesel kurtuluş mücadeleleri veriyorlar. Eğitimli askerlerdir. Hayır, eğitimli değil. E, disiplinden uzak askerler. Birbirinden bağımsız hareket etmişlerdir. Evet, birbirinden bağımsız bölgesel bir mücadele vermişlerdir. O yüzden aradığımız cevap C seçeneği olacak. Hemen onuncu sorumuza geliyoruz. Onda diyor ki Kuvayı Milliye Birlikleri bir süre sonra kaldırılarak düzenli orduya geçilmiştir diyor. Bu birliklerin kaldırılmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmamıştır diyor. Bakın Kuvayı Milliye evet bağımsızlık için mücadele ediyor ama yetersiz. Halktan zorla e, para toplayan da var, baskı uygulayan da var, kendi kafasına göre yargılama yapan da var. Düşmanı yurttan atacak yeterli güce sahip olmadığı için kaldırılması gerekiyordu. Şimdi bakalım.
A şıkkında demiş ki ulusal bilincin gelişmesine katkı sağlamaları, bölgesel olarak hareket etmeleri, düzenli düşman ordularını durduracak güçte yoksun olmaları, suçlu gördüklerini kendilerinin cezalandırmaları. Şimdi dikkat ettiyseniz bu üç madde kötü madde, olumsuz madde, eksik yönlerini gösteriyor. Ama ulusal bilincin gelişmesine katkı sağlaması bu kötü bir şey değildir. Bu yüzden kaldırılmaz. Bu yüzden daha da güçlenmesi gerekiyor. O yüzden aradığımız cevap A seçeneği olacak. Gelelim on bire. Buna göre Kuvayı Milliye için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Bakın dört tane madde vermiş. Diyor ki işgallere karşı silahlı mücadele yapmıştır diyor. İhtiyaçlarını halk üzerinden karşılamıştır. Eli silah tutan vatansever insanlar kurmuştur. Türkiye Büyük Millet Meclisi açılınca düzenli orduya dönüştürülmüştür diyor. O zaman bakalım şimdi bağımsızlık duygusu var mı? Evet, bağımsızlık duygusuyla mücadele etmiştir. A'yı eliyorum. T B M açılınca görevini tamamlayıp dağıtılmıştır. Evet, düzenli ordu kuruldu çünkü. Askerlik eğitiminden yoksundur diyor. Düzensiz birlikler sonuçta disiplinsiz birlikler. Bu da doğru. Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasını sağlamıştır. İşte yanlış olan bu. Bakın Kurtuluş Savaşı'nı düzenli ordu birliklerimizle kazanacağız. E, Kuvayı Milliye düzenli ordular kurulana kadar zaman kazandıracak. O yüzden yanlış. Geldik on ikiye. Diyor ki Mustafa Kemal Türk halkının aşağıdakilerden hangisinden vazgeçmeyeceğini söylemek istemiştir diyor. Bakın e, Türk halkı Kuvayı Milliye birlikleri kurarak düşmana karşı bir mücadele başlattırmış. Niçin kurulmuştu bu birlikler? Bağımsızlık için. Ülke topraklarımızdan vazgeçmeyeceğiz, bağımsızlığımızdan vazgeçmeyeceğiz demek için böyle bir e, birlikler kurulmuş. O zaman şıklara bakalım. Milli egemenlik olamaz çünkü demokrasiyle alakalı bir kavram bu. Ama bağımsızlık işte aradığımız cevap. Kuvayı Milliye birlikleri ya da cemiyetler hepsi bağımsızlık anlayışımızdan ötürü kurulmuştur. Bu bilgileri sakın unutmayın. L G S tayfam, Yargı Ders Arkadaşım yıl boyu kitabı üzerinden başlatmış olduğumuz mini özet kampımızın da bugünlük sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki kampımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.